Selam hidayete tabi olanlara. Buradan oğlum evladım Hüseyin Çevik sana sesleniyorum. Gerçi sen 40-43 yaşında falan olsan ben senden tam 1400 sene büyüğüm. Yani oğlum evladım demem zoruna gitmesin. Nefsi hareket etme. Ağrına gitmesin. Yani sebebini ben sana açıklayayım da. Bil yani bil. Neden sana oğlum evladım dediğimi de bil. Zoruna gitmesin yani. Hazreti Muhammed sallallahu Said Nursi'nin yanında taşıdığı 33 tane hadis var. Bu hadislerden 27. hadis ve 28. hadis. 27. hadiste Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: ahir zamanda şiddetli ve dehşetli bir bela gelecek. Herkese isabet edecek, ondan kurtulan olmaz. Ancak Allah'ın dinini bilen, lisanı ve kalbiyle mücadele eden bir adam kurtulacak. O adam ise ona geçmişlerin mesleği sebkat etmiştir. Yani nübüvvet verilmiştir. Bir de ikinci kişiden bahsediyor. Bir de Allah'ın dinini bilip tasdik eden biri kurtulacak. Ortaya koyduklarım da zaten bunun ispatı oluyor. Hem tasdik ettiğimi ispat etmiş oluyorum. Kaç tane videom var. Hem de ondan sonra Allah'ın dinini bildiğimi ispat etmiş oluyorum ortaya koyduklarımda. Her şeyi bilmesem bile temelleri, ondan sonra itikadi yönlerini zaten açıklamışız, ortaya koymuşuz. Şimdi sen dün yapmış olduğun bir tane videoda diyorsun ki oğlum evladım. Ondan sonra Hüseyin Çevik. Diyorsun ki işte neymiş? Bir tane kadın varmış, Mehdi olduğunu söylemiş, herkese de reddiye yapmış. Yani cahilin söylemi reddiye olmaz Hüseyin. Hüseyin, cahilin söylemi reddiye olmaz. Reddiye demek, tamam mı? Red etmek, kabul etmemek demek. İlim ehlinin söylemidir reddiye. Niye? İlim ehlinin söylemi, alimlerin söylemi ayet ve hadise temele dayanır. Anladın? Reddiye dediğin temellerden delillendirip ortaya koyduğun şeydir. Ya da temellerden anladığın, ortaya koyduğun şeydir. Senin işte Mehdi olduğunu söyledi, herkese de reddiye yaptı dediğin kadın, yani belki çok cüz'i manada itikadi konular olmasa, işte olmasa da onun dışında belli başlı konularda birkaç yönle belki ilmi vardır. Ama Mehdi konusunda ilmi olmayan biri. Neden mi Hüseyin? Hani herkese reddiye yapmış ya. Ben Mehdi değilim, kardeşiyim, kardeşi kardeşi olarak. Ben onun videosunun altına 4-5 sene oldu. 5 sene olmamıştır. 3 ile 4 sene arasıdır. Ben ona yazdım. Dedim ki Mehdi Aleyhisselam dedim hem Nebi hem Resul müdür? Yoksa dedim tek Nebi Resul müdür?
Hani herkese reddiye yapmış ya. Resul dedi bana. İnşallah yanlış hatırlamıyorsam. Hiç Nebi Resul kavramlarının izahına girmedim. Direkt ayet koydum ortaya. Dedim ki biz kadınlardan Resul göndermedik buyuruyor Allah. Sen dedim nasıl Mehdi oluyorsun? Nasıl Resul oluyorsun? Kadın ondan sonraki çıktığı yayınlarda başladı. Dedi ki ya dedi. Ondan sonra sorduklarında işte sen Mehdi misin dediği zaman o sarışın çiyan. Anladın şimdi kim olduğunu. O sarışın çiyan işte hani herkese reddiye yapmış ya. Ondan sonra işte o sen Mehdi misin dediği zaman o sarışın çiyana, o sarışın çiyan dedi ki ya dedi işte dedi ondan sonra ben Mehdi değilim dedi. Ben dedi kitap basmıştım, o kitabımı satabilmek için dedi Mehdi olduğumu söylüyordum. O zamana kadar Mehdi'yim diye feveran eden o cırtlak karı o gün birden dönmeye başladı orada. Niye işte hani reddiye diyorsun ya, reddiye böyle olur. İşte bizim ortaya koyduklarımız var ya, reddiye öyle olur. Sizin gibi işte ondan sonra hakkı hakikati gizleyerek işte bizim ortaya koyduğumuz hakikatleri alıp da kendiniz ortaya koymuş gibi açıklamak reddiye olmuyor. Anladın? Reddiye dediğin öyle olmaz. Biz benle birlikte 5 senedir toplamda neredeyse 12 sene olacak. Belki de olmuştur. 12 sene diyelim. 12 senedir Ahmet Alçay yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği Mehdi aleyhisselam ortaya bir ton delil koydu. Neymiş? İşte sürekli Mehdiler çıkıyormuş da biri kaybolmuş, kaçmış, göçmüş. Biri de işte sayfası böyle yavaş yavaş azalıyormuş vesaire. Lan herkesi dilinize doladınız. Tamam mı? Niye bize cevap veremiyorsunuz lan? Niye? Niye? Yani sizin gerçekten ilim ehli olmadığınızın ispatıdır bu. Siz gerçek bir ilim ehli olacaksınız. Hele ki aranızda bir tane alim olacak, alim. Alim Allah'tan korkan demek. Aranızda bir tane alim olacak. Gerçekten Allah'tan korkacak. Yani gerçekten derken de tam manasıyla Allah'ı tanıyıp değil, bildirilenler yönüyle. Gerçek bir alim olacak, Allah'tan korkan. Hala sizinle durabilecek. 5 sene olmuş ulan. Hala sizinle durabilecek. Görecek çok kısa bir zaman sonra, aranızda öyle bir alim olsa çok kısa bir zaman sonra, fazla durmasına gerek yok. Çok kısa bir zaman sonra bayrağı çekip koşa koşa gelir. Koşa koşa. Yani Mahmut Efendiniz aklı başında olsaydı o da yapardı aynısını. Ama sizde öyle bir şeref yok ki. Çünkü sizin İslam'dan toz kadar şeref bulaşmamış size. Sizin derdiniz o sistemden geçinmek. O cemaatin adını korumak. Aynı Mekkeli müşriklerin sistemini korumaları gibi sizin durumunuzda. Bir farkınız neredeyse bu yönle yok. Şirk yönüyle onlar taştan şeylere, işte heykellere falan tapıyorlardı derken onların içinde işte ne bileyim onların temsil ettiği müminler falan filan muhabbeti. Siz de yani onlar konuşamayan ilahlara sahipti. Siz konuşabilen ilaha sahiptiniz. Siz de müşriktiniz, onlar da müşrikti. Olay bu kadar açık.
Yani ortaya bir ton delil koyduk. Karşısına bir tane delil koyamadınız. Size her yönle delil getirdik. Ya <laughs> yani reddiye dediğin, hatta reddiyeden öte alim dediğin kişi, tamam mı? Ortaya delil koyar bir. Bak iyi anla. Alim dediğin ortaya delil koyar bir. Ortaya koyduğu bu delilin nasıl nesh ve ilzam edileceğini ortaya koyabilir iki. Nasıl alim var la sizde? Ortaya bir ton şey koyduk. Nasıl nesh ve ilzam edeceğinizi açıkladık. Niye? Çünkü bilmiyorsunuz. Ulan yolunu bile gösterdik. Hatta tek, yani nesh ilzam yönünü tek bir yönle de göstermedik. Ortaya koyduğumuz her delilde bunu yaptık. Ama siz adi oğlu adi olduğunuz için, sizin derdiniz gerçek manada kurtuluş olmadığından, dünyalık rahat yaşayıp aynı zamanda cenneti ümit edenlerden olduğunuzdan, sizde hidayet zannı olduğundan hak kabul etmeniz size çok zor. Yani çok zor, çok zor. Anca ne olur? Bir sıkışıklık olur. O sıkışıklıkta öldüğünüz zaman kafir olarak öleceğinizi tam idrak edersiniz. O zaman koşa koşa değil, belki uça uça gelmeye çalışırsınız. Ama çoğunuza zaten o sıkışıklıktan kurtulamaz, gelemez. Yani çoğunuzun kafa orada basmaz. Çünkü bastırtmaz Allah. O kafayı bastırtmaz. Yani o iyice kalıplaşmışsa, o enaniyet, o kibir, o körü körüne gitme durumu kalıplaşmışsa, hakkın karşısında ondan sonra hakka karşı mücadele etmek kalıplaşmışsa Allah çoğunuzu çevirmez. İşte çevirirse hikmeti gereği birkaçınızı çevirir. Böyle bir durum var. Daha ne diyeyim? Selam hidayete tabi olanlara.